yüz yirmi gram gelen bu iki tane levreyi satıyorum. Burayı olduğu gibi sekiz yüz dedim.
Yaz.
sekiz yüz on geldi, sekiz yüz yirmi geldi, sekiz yüz dokuz, dokuz yüz elli geldi. Yaz abi dokuz yüz elli gitti. Bu balığımız peşin para. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Aferin. Evet, gel bakalım.
İyi seyirler herkese.
Evet beyler, üç tane çipralı balığımız geliyor. Bir kilo üç yüz gram gelen bu balığı olduğu gibi yedi yüz liraya açtım.
Yaz.
yedi yüz on geldi.
yirmi.
yedi yüz otuz geldi.
kırk.
yedi yüz elli geldi.
altmış.
yedi yüz altmış arkada. Yaz abi hanımefendiye arkada yedi yüz altmış lirayla.
Koy bir tane daha ya.
<laughs> Koy koy bir tane şunu koy. Ha.
Bir tane kaldı.
Ha.
Böyle yapacağız. O zaman böyle yapacağız.
Olmaz. Kalırsa al onu hiç. Olmaz. Olmaz. Evet beyler, dokuz yüz kırk gram gelen üç tane kaba çıpraya yakın balıklar. Burayı olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüz on geldi.
beş yüz yirmi.
beş yüz yirmi geldi. beş yüz elli diyorlar arkamda.
beş yüz yetmiş.
beş yüz yetmiş geldi. altı yüz geldi.
altı yüz yirmi.
altı yüz yirmi elli dediler.
Ab abla kapışıyor şu an.
altmış geldi. seksen dediler.
yedi yüz.
yedi yüz dedi ablam.
Aha abla çok
yedi yüz elli iki tarafta.
sekiz yüz.
Allah Allah.
sekiz yüz geldi. sekiz yüz yirmi geldi.
Allah Allah. Hayda.
elli geldi buraya. Yaz. Bir tane ablamı üzmeyeyim yeter. Ablamı üzmeyeyim.
Vay vay vay.
Ablamı üzmeyeyim.
Abla çok dişli çıktı ya.
sekiz yüz yetmiş. <laughs> Ha?
İstanbul'dan gelmiş.
Ya üzmeyin babamı ya. Evet arkadaşlar, iki tane iki tane mırmır geldi. Bir kilo geliyor. Bu mırmıra olduğu gibi beş yüz dedim.
Yaz.
beş yüz on geldi. beş yüz elli iki yerde.
yirmi.
altı yüz geldi. Yaz abi, altı yüz gitti balığımız orada.
Maşallah.
Evet, karagözler geliyor. beş tane karagöz geliyor beyler. bir kilo dokuz yüz kırk gram bu beş tane karagöz. Bunun hepsine sekiz yüz dedim.
sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli burada. sekiz yüz altmış, yetmiş geldi.
sekiz yüz yetmiş.
dokuz yüz geldi.
dokuz yüz elli.
elli dediler. bin dedi.
bin elli.
bin elli geldi. bin yüz geldi.
bin yüz elli.
bin yüz elli geldi. bin iki yüz geldi.
bin iki yüz elli.
bin iki yüz elli geldi. bin üç yüz geldi.
bin üç yüz elli.
Maşallah.
ellisi var. bin altı yüz geldi.
O yok artık canım.
bin altı yüz elli.
bin altı yüz elli geldi. bin yedi yüz geldi buraya.
Ablaya bak ya.
bin yedi yüz elli.
bin yedi yüz elli geldi. Yaz şimdi bin yedi yüz elli gitti abi. Bu balığımız iki kilo karagöz.
Ne oluyor bugün abi?
Buyur abim benim.
Anlamadım. Lodos çarpmış millet.
Evet beyler. bir kilo bir kilo dört yüz kırk gram gelen bu güzel topan kefali beyler. Bu güzel topan kefaline olduğu gibi beş yüz dedim. beş yüzden fazla veren var mı? elli diyor. altı yüz geldi. Yaz abi, altı yüz gitti. Bu güzel topanımız geliyor. Ahmet hocam sende. İki tane koy abi.
Görüldü iyice gerek.
Evet beyler, iki tane topan geliyor. bir kilo altı yüz seksen gram ve burayı da beş yüz dedim.
beş yüz, beş yüz elli geldi. Yaz abi beş yüz elli, neredesin? Arkaya gönder abi.
Ne? Vallahi ya.
Arkadaşlar paraları gönderelim.
Parayı.
Abi.
Al abi buradan.
Abi onu alıver oradan. Abi balığını alır mısın?
E, elli gönder.
Aldım baba.
Biz bugün mezat ormanda derken tam bir mezat oluyor şu an.
Evet beyler, kuzular geliyor, kuzular.
Of of of.
Evet beyler, bir kilo sekiz yüz altmış gram geliyor bu güzel tek çipura. Ve burayı olduğu gibi bin beş yüz dedim. Evet beyler, bu çıpraya bin beş yüz. bir kilo sekiz yüz altmış gram. Yaz bir tane abi, bin beş yüz geliyor abimize.
Al şunu.
Evet beyler, daha irileri geliyor. iki kilo üç yüz gram gelen bu tek çıpraya bin beş yüz.
Kaç gitti en son, kaç gitti? bin beş yüz.
iki kilo üç yüz gram beyler. Olduğu gibi buraya iki bin lira dedim.
Var.
iki binden fazla veren var mı? Yaz abi, iki bin lira gidiyor.
Of of of. Çupraya bak ya.
Evet abi.
Vallahi.
Geliyor abim sende. Evet beyler, gene kuzu.
Şunlara bak ya.
Abla bin yedi yüz altmış var sizde.
iki kilo iki yüz altmış gram.
Benim elli gelmedi.
yedi yüz altmış var sizde.
Yılmaz abi. Bir elli lira gönderin abi buraya abi.
<laughs> Ablam.
elli lira gelmedi.
Geliyor abi efendim.
Ablam daha yeni geliyor galiba.
Buyurun elli.
İlk, evet belli oldu çünkü.
Takozlara bak ya.
Evet. iki kilo iki yüz gram beyler bu güzel çıpraya. Burayı da olduğu gibi bin dokuz yüz dedim. Burayı bin dokuz yüz.
iki kilo.
iki yüz gram. Evet beyler, burayı bin dokuz yüz. Döndür abi. Ey maşallah. Başka ne var?
Al abi bunu.
Hepsi aynı.
Hepsi aynı.
Al abi. Vardır abi, vardır. Bak levrekler var ya. Yapma gözünü seveyim Yılmaz abi.
Ya şimdi geldi o ya.
Şimdi mi geldi?
Allah Allah.
Evet beyler, güzel bir levreğimiz geliyor. Bir buçuk kilo gelen bu güzel levreği satıyorum. Burayı olduğu gibi bin üç yüz dedim.
En son kaç gitti? En son.
iki bin lira en son abi.
bin üç yüzden fazla veren var mı?
Tamam tamam.
Verdim abi parasını.
O geldi.
Tamam hayatım tamam.
Yaz abi bir tane bin üç yüz. Orada.
bin üç yüz.
Evet beyler, gene güzel bir levrek geldi. bir kilo yüz seksen gram. Burayı olduğu gibi bin lira dedim. Bu levreğe bin lira beyler. bir kilo iki yüz gram.
Elden ele bir zahmet verelim abi.
Burayı bin. Yine aynı. bir kilo üç yüz gram beyler. Burada da bir indirim yapayım. Burayı da bin lira dedim.
Yaz.
bin on geldi. bin yüz geldi. bin yüz elli geldi. Yaz abi, bin yüz elli gitti. Abimiz de burada. Evet beyler, gene güzel bir levrek geldi. bir kilo dört yüz gram gelen bu levreğe. Buranın bin lirası var beyler. Yaz abi bir tane bin lira gitti ayağında. Buyur koçum. Evet beyler, gene güzel bir levrek geldi. İğnesi ağzında bir kilo üç yüz gram. Burada da bir güzellik. Burayı da bin lira.
Var.
Yaz Osman.
İki yerden bin var.
Var.
bin elli var. Yaz abi, sağıma gitti abi. Reklama yapma.
bin elli gitti.
Bunlar deniz levreği arkadaşlar. Fiyatı çok daha pahalı bu balık.
Evet beyler. Bu güzel bir kilo dört yüz altmış gram gelen balığımızın olduğu gibi bin lirası üç yerde var.
elli.
bin elli geldi, bin yüz geldi, bin yüz elli geldi, bin iki yüz geldi.
yüz elli.
Yaz abi bin iki yüz gitti bu balığımız. Ahmet hocam arkanda geliyor.
Tamamdır.
Yakala.
Dursun tamam.
Evet beyler bir kilo dört yüz seksen gram. Bu güzel balığımızın da buranın da bin yüzü var. Yaz abi bin yüz giriyor bu balığımız.
Kimde bu?
Mahalle çocuğumda.
Ali sende mi?
Evet beyler bir kilo yüz seksen gram gelen bu güzel balığa burada da bir güzellik var. Olduğu gibi dokuz yüz dedim.
Yaz.
Orada.
Bir, bir, yüz.
bin geldi. Burada bin. Yaz abi bin lira gitti. Tamam. Buyur abim. Evet beyler.
Hadi gidelim.
Yengeç isteyenler var mı? Canlı canlı.
Oo, yengeçler geldi.
Canlı canlı elli kaptırma.
Kaç para abi?
Evet.
bin yüz.
beş, dört tane mi? beş mi?
Abi bin yüz.
Bir tane daha yap. Evet beyler beş tane güzel yeni yengeç bir kilo altı yüz gram. Olduğu gibi beş yüz buraya.
bin yüz, bin dört yüz yazabilirim.
Yaz abi beş yüz gitti beş tanesi.
Abi bir dakika. Dur dur. Şimdi bu üç tane balık Ali'nin mi?
İki tane benim Ali.
Bu kardeşimin.
He?
İki benim.
İki tane mi senin?
İki tane. Bu yengeç
Tamam, bin yüz aldık onu.
Şu arkada.
beş yüz. beş tane geliyor gene.
Tamam.
Evet beyler gene beş tane bir kilo dört yüz gram bu yengeçler.
Yılmaz abi.
Olduğu gibi burayı da beş yüz. Burayı da beş yüz. Yaz bir tane daha beş yüz gitti abi beş tanesi. Tam karşıda abimiz de. Evet beyler üç tane geliyor. At içine abi.
Ahmet hocam.
beş yüz gram gelen bu üç tane yengece de olduğu gibi iki yüz dedim.
Al beş yüz.
Burayı iki yüz. Elimde kaldı bu üç tane. Aldım.
Ver.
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 Verdik onu da. Abiler tüpün üstüne bile koysanız rahat tam şey pişiyor, haberiniz olsun.
Ver.
Buyurun. Hiç temizlemeye gerek yok.
Uçları.
Evet. Ufak ufak gel abi. Korkutuyorsun beni öyle. Bir buçuk kilo çipura geldi beyler. Bu güzel çıpraya olduğu gibi bin lira dedim. İkisi bir kilo, bir buçuk kilo beyler. Yaz abi bin lira gitti bu. Güzel balığımız geliyor. Geldi abime tam orada. Yine iki tane geldi beyler. Bir kilo altı yüz gram. Olduğu gibi bin yüz dedim. Yaz abi bin yüz gidiyor burası oraya. Evet beyler. Abi. Evet beyler iki tanesi bir kilo altı yüz gram. Burayı da bin yüz dedim. bin yüz orada. Yaz abi bize bin yüz gitti burada.
Buyurun elden ele.
Evet beyler iki tanesi bir kilo sekiz yüz gram. bir kilo sekiz yüz gram olduğu gibi bin iki yüz. bir kilo sekiz yüz gram beyler. bin iki yüz. Yaz abi bin iki yüz gitti bu da.
Elden ele bir zahmet abi.
Evet beyler gene güzel çipralar devam ediyor. Bir buçuk kilo. Bu iki çipra bir buçuk kilo beyler. Burayı da bin iki yüz dedim. Burayı da bin iki yüz. Çipradan başka balığımız yok arkadaşlar.
Yağmur dindi.
Burayı da bin iki yüz. Ali'cim bakma. Alacaksan al bak bedava ha. Bu havada
Oğlum Osman hep beni kandırıyor. Yok almayacak.
kandırmam ben, yapar mıyım? Sor bak sen buraya.
Yapar.
Al işte.
Arkadaşlar piyasadan
Uzakta.
Ondan dolap
haberi olan için bu balıklar
Düşmanı çok uzakta.
Babasına yapar. Babasına.
Düşmanı, düşmanı çok uzakta aramayacaksın yanında.
düşündüğünüz gibi pahalı değil. Piyasaya göre uygun. Deniz balığı zaten çok pahalı.
Babasına yapar. Bana yapıyor bana.
Evet beyler bir buçuk kilo bin iki yüz. Tek gel abi, tek tek gel. Korkutmadan. Tek gel abi, tek gel. Evet beyler altı yüz gram bekar işi. Olduğu gibi burayı dört yüz dedim. Yaz abi. Tek tek gel abi. Geliyor abi. Evet beyler gene bir tane yedi yüz gramlık bir balık geldi. Burayı da beş yüz dedim. Yaz bir tane daha beş yüz. Korkutmam bak, gördün mü?
Az, az önce satılan levrekler bin altı yüzün üzerindeydi kilo fiyatı.
Evet beyler. Bekar işleri devam ediyor. sekiz yüz gram geldi. Burayı da beş yüz. Yaz arkaya bir tane de beş yüz abi.
Teker teker gelin.
Evet beyler tek tek gelin. Evet beyler dokuz yüz seksen gram. Olduğu gibi altı yüz. İki yerden altı yüz var. Yaz. Sen de abim zaten. altı yüz. Bizde hak geçmez abim. Evet beyler. Gene güzel sekiz yüz seksen gram. Bu güzel de altı yüz dedim. Yaz abi bir tane daha altı yüz gitti orada. Evet beyler.
Migros'ta aldığınız çiftlik balığı arkadaşlar.
yedi yüz gram bekar işi. Olduğu gibi dört yüz dedim. Yaz abi bunu. Gitti. Burada.
Migros'tan geçen hafta
Bak
Bir tane
çuprayı arada arkadaşımız bin üç yüz liraya aldım dedi.
abi bunu koy arada. Kilodan fazla onlar.
Deniz balığını bilen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Siz farkında değilsiniz anladığım kadarıyla aldığınız balığın.
Bir, bir yedi yüz kırk. Şunu koy bakayım.
Ayrı mı?
Ha, o çıkar onu. Kardeşim kilo bir iki yüz.
Aynı söyledim, Migros'ta bin üç yüz lira deniz balığı.
Evet beyler bu güzel bir kilo iki yüz gram gelen çipraya olduğu gibi dokuz yüz lira veriyorlar. Yaz abi dokuz yüz gitti. Bu güzel çipra. Buyur abi benim. Evet beyler gene bir kilo üç yüz gram. Burayı da dokuz yüz dedim. Yaz bir tane daha gidiyor abi.
Bir üç yüz. Bir üç yüz.
Evet abi. Geldi abim benim. Evet beyler tek bir tane geldi gene bir buçuk kilo. Burada da bir güzellik var. bin yüz dedim. Yaz abi bin yüz bitsin diye yaptım arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Evet beyler bir kilo üç yüz kırk gram.
Abi bir dakika ya.
Burayı da bin lira. Yaz abi bin lira gidiyor bu güzel çipramızda. Tam karşıda abimizde.
Abi yavaş yavaş dur bakalım.
Evet beyler.
Dur biraz yavaş yavaş paralar toplansın ya.
Sanki arkandan koşturan var.
Yavaş ya.
Hakan abim öyle dedi. Bir an önce bitirelim ki.
Yavaş ya ne kal.
Sen ne dedin bana biraz evvel içeride?
Evet, İzmir Karşıyaka'dayız arkadaşlar.
Hemen hızlı hızlı beş dakika.
Hadi seneye bırak.
Mavişehir Balıkçıvar'ına.
beş dakikada sat gidelim demedin mi?
Bak gidiyor bak.
Hadi seneyi bırak.
Lafı değiştirme. Evet beyler bir kilo beş yüz gram geliyor. Burayı da bir yüz.
Hayır, elleri bir alın mübarek.
Burayı da bir yüz beyler. iki yüz demiştim burayı. Yaz abi. bir yüz gitti. Geliyor gene bir tane kuzu. bir kilo yedi yüz gram. Bunda da bir indirim var. Olduğu gibi bir iki yüz.
bir kilo yedi yüz gram beyler.
Yaz yaz.
Yaz abi, bir iki yüz gitti bu da.
Burası bir balıkçı kooperatif arkadaşlar.
Bu da bir iki yüz. Ayağıcım arkanda.
Kooperatife üye iki yüz üç yüz tane balıkçı teknesi var.
Evet beyler. Son balıklar geliyor. bir kilo iki kilo iki yüz gram beyler. Olduğu gibi burada da bir indirim var. Olduğu gibi bin beş yüz burası. iki kilo iki yüz gram.
Seba.
Yaz abi, bin beş yüz gitti. Bu da orada.
Çupra da verin. Çupra da verin.
bin iki yüz mü?
bin iki yüz çupra da.
Evet beyler, bir kilo bin beş yüz.
Kaç en son kaç gitti?
bir kilo altı yüz altmış gram beyler. Olduğu gibi bin iki yüz buna da. bir kilo altı yüz kırk gram beyler. Burayı bin iki yüz. Ufak gel abi.
Teklif niye düşürmüyor? Çünkü o fiyatlardan toptan olarak alıcısı hazır zaten o balığın.
Abi sen birini...
Bu balıklar
E ne yapayım o?
Beyler bir kilo sekiz yüz altmış gram.
kalmaz yani hiçbir zaman.
Burada da bir güzellik var. Olduğu gibi bin dört yüz. bir kilo sekiz yüz altmış gram beyler. Burayı bin dört yüz.
Güzellik yap, güzellik. Güzellik değil ki.
Güzellik ya. Sen, sen hiç bağırmadın ki.
Abi bin yüz vermeyen var mı?
Bağırmadım da.
Hey.
Bekliyorum.
bin yüz vermeyen var mı?
Hakikaten hepsi aynı anda.
bin yüz.
He, birleştireceğim diyor. Ama koy bakalım onu Osman ver.
Abiler.
Yok, ufakları var, ufakları var.
Osman ver onu, şunu ver onu.
Dur abi. Ne dur abi dur.
Onun da mantığını anlatayım da beklersiniz anlatırım.
Ne yapacaksın? Kim istiyor onu?
Yok, ufak istiyorlar ya.
Çok basit bir mantığı var onun da niye burada satıldığına dair.
Koy al o zaman.
İstiyorlar ya, ufak yani biraz.
Ufak dediğin balık senin bir buçuk kilo.
Ne yapayım, iki yüz elli gram noksan.
Bir kilo altı yüz gram. Bir kilo altı yüz gram beyler. Olduğu gibi bin iki yüz. Bir kilo altı yüz gram.
Onu alırım ama arabadan para getirmem lazım.
E git getir parayı, ben tutarım onu burada öyle.
Tut tamam.
Yakalarım onu yeğenim.
Alacağım o zaman.
Getir getir abi, getir abim, getir abim, getir.
Al tamam. Getir abim.
Para önemli değil.
Getir abim benim. Koy abimize. İsim ne abim?
Şuraya bırak. Şuraya bırak.
Tamam.
İsim ne?
Ha, ayağının yanında dursun al.
Fikret. Geliyorum. Ha dursun tamam.
Tamam.
Getir buraya ya.
Evet beyler. bir kilo üç yüz altmış gram geliyor. Burayı da olduğu gibi bin lira. Yaz abi, bin lira gidiyor bu da orada. Ufak bul abi, ufak ya.
İkiye böl. <laughs> İkiye böl. İkiye kes artık.
Kes artık ha.
O da, o da bakıyor hangisi alacaktı. Evet beyler. bir kilo yedi yüz elli gram. Burayı da olduğu gibi bin üç yüz beyler. bir kilo yedi yüz elli gram beyler. bin üç yüz. Arkadaşlar hepsi iri balıkların en azı bir kilo yedi yüz, bir kilo sekiz yüz. İstediğiniz bir şey varsa söyleyin.
Ali kaç oldu senin balık?
Üç. Üç. İki levrek var, bir tane çupra.
İstediğiniz bir şey varsa arkadaşlar burada başka bir balığımız yok.
Sabah levrek var mı?
Yok yok levrek. Bir... Ne dedim ben buna? bin üç yüz mü dedim abi? bin iki yüz demişim abi. Buyur abi. bin iki yüz.
Arkadaşlar Sansar Kooperatif henüz mezatı başlatamadı. iki üç gündür kapalı biliyorsunuz.
Evet beyler kuzular devam ediyor. Ay maşallah. bin sekiz yüz seksen. Olduğu gibi burayı bin beş yüz demiştim.
Bir iki yüz, bir iki yüz.
Burayı da bin dört yüz beyler. iki kiloya yakın.
Arabadan geliyor da.
bin dört yüz beyler burası da.
Ali'cim bak.
Bakmıyorum vallahi Osman.
Bu, bu dünyada iyi. Öbür tarafta yedirmiyorlar.
Ulan ye ye vay.
Orada sopa çok.
on iki kilo almış.
Evet arkadaşlar, istediğiniz bir şey varsa bu kuzularla yardımcı olayım.
Arkadaşlar böyle balık gelmez bir daha.
Kim istiyorsa
Harbiden ya, maşallah ya.
Gelmez bir daha.
söylesin, buradan yardımcı olayım.
Eyvah. <laughs>
Şunu tartıyorum abime ben.
Kaç lira oluyor onun kilosu? Kaç?
Bu hesaplayamıyorsun ki.
Ondan aşağı kalmaz abim bu da.
Kim kaç? Dur bak.
Osman mı ya?
bir altı yüz altmış. Ver bir üç yüz. Al.
Bir üç yüz.
Akgün mü? Kaç oldu abi?
Evet, başka burada istediğiniz var mı biraderler? Anam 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 anam.
Aşağı.
Kuzu abi bunlar, kuzu. Kurbanlık bunlar.
Tutmuyor ki ya.
Adak olur, adaklık olur bunlar adak.
Evet beyler, seçin beğenin.
Bir tane al.
Deniz çiprası bunlar beyler.
Bir daha bulamayız böyle.
Her zaman.
Al işte bir tane yeri.
Hangisini istiyorsun baba? Şunu mu istiyorsun? Şu kuzuyu mu?
Ha şu şu ha.
Şu kuzuyu çıkarıyorum sana.
O da olur.
Tartıyorum şimdi baba. bir kilo dokuz yüz gram geldi bu. bir beş yüz lira sana olur bu baba. İyi baba ye. Öbür tarafta yok kimse.
<laughs>
Var ya. Öbür taraf ağzını amma taktın ha Osman abi.
Ye. Veriyorum abi. Ye baba ye. Al yakala.
Osman abi bir tane de bana çeksin oradan.
Bir tane de buraya mı gidiyor?
Bir tane de ben alayım aynen.
Ha bak Ahmet abi daha gençsin sen, sana daha veririz daha, rahat ol. Evet beyler, bir kilo yedi yüz kırk gram. Burayı da bir üç yüz veriyorlar. Yaz abi, bir üç yüz de Ahmet hocam da.
Tamam.
Ahmet hocam. Bu.
bin dört yüz
Burayı da, burası da gidiyor bin dört yüz abi.
Dayanamadım abi. Bir tane takoz. Bir daha takoz bulamayım.
O ne kadar abi?
Bir, bir kilosu mu?
Bu kaç? bin beş yüz bu ya.
Ben
Tartayım abi, bin dört yüz gidiyor. bin
Kimin bu?
bin dört yüz buranın.
sekiz yüz abi kilosu.
mezattayım.
Abim kaç, o kaç tuttu?
bin dört yüz o abi.
bin dört yüz.
Bir, bir üç yüz de bunu yazacağız.
Evet beyler, son iki balık.
Bir iki yüz vereyim ona.
Dur abi, pazarlık yok.
Ama atmadım
Ben
Evet, peşin ödeyeceğiz.
bak daha.
terazi
Atmadım bak daha.
Ana o kadar
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
senin gönlünü kırmam. bin dokuz yüz, bin üç yüz vereceğim.
Girsinler girsinler.
kart öder çıkmaz.
Verdim bile bin üç yüz abi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Abi ben. bin üç yüz. Son balık beyler. Onun da kilosunu belirleyeyim.
Dayanamadım abi valla.
bir kilo sekiz yüz gram. Burada da bin beş yüz demiştim. Bu da bin dört yüz. Son balık. Bu da bin dört yüz beyler. bin sekiz yüz altmış arkadaşlar.
Ahmet abi.
Hı.
Bunu alan da kazanır.
Osman abi kolay gelsin abi.
Görüşürüz kardeşim. Evet, son bir çipura.
Yok eyvallah, sağ olun arkadaşlar.
İsteyen var mı? Son bir çipura.
Ay, ayda yılda bir alıyoruz zaten, önemli değil. Kendimiz tutuyoruz balığımızı.
Son tek çipura.
Alo.
Ali'cim bakalım.
Kaç para diyorsun?
Ha kapıyı mı? Tamam
bin sekiz yüz altmış geliyor, bin dört yüz dedim.
Ha, sen ne, ne dedin? Attın mı?
Sen, Ali, seninle arkadaş olalım gene biz.
Tamam.
bin üç yüz yapalım. Yaz Ali'ye bin üç yüz.
Heh.
Gene gittirdim vallahi.
Yapmam.
Of maşallah.
Ben yapar mıyım ya? Ali'ye bir üç yüz.
Babana yaparsın, babana.
Şimdi dayanamadım ya.
Pardon. Pardon.
Çupra çok güzel duruyordu. Aslında şöyle e, Levreğin irisi çok makbuldür ve levrek irileştikçe fiyat katlanır, çok artar. Ee, Çupra'da normalde dört yüz altı yüz gram arası porsiyonluklar çok tutulur. Onların da lezzetli olduğu. Ee, çupranın büyüğü aslında çok fazla tutulmaz ama bu çupra böyle çok etli, yağlı gözüktüğü için dayanamadım. Ee, dedim bir deneyelim bakalım dedim. Yani uzun zamandır da balık almıyordum. Bakalım nasıl olacak.
Çupra mı aldınız Ahmet Bey?
Evet evet, bir tane <laughs> dayanamadım, baktım.
İyi, iyi yapmışsınız ya.
Bir daha da gelmez şimdi bunlar artık. Son zaman.
Aa, çok güzel bütün çupralar yani.
Hı.
Afiyet olsun.
Sağ ol. De başkan gitti. Parayı kim ödeyecek? <laughs> Başkanı bulup parayı ödeyelim dur. Evet, çiftlik balık fiyat olarak daha uygun. Bir de şunu demiyoruz, yanlış anlaşılmasın. Çünkü e, geçen bir arkadaşımız yazmış, çok doğru söylüyor. Şimdi Türkiye'de o kadar çok çiftlik balığı üretiliyor ki Almanya'sından Amerika'sına kadar e, bu çiftlik balıklar ihraç ediliyor. Birçok ülkede ihracatı var. Dolayısıyla çiftlik balığı kötü, çiftlik balığı yenmez gibi bir iddiamız bu yayın hiçbir zaman yok arkadaşlar. Çiftlik balığı üretim şekli sebebiyle e, doğal balığa göre daha uygun. Aynı tavukta olduğu gibi. Nasıl köy tavuğu çok pahalı, çiftlik tavuklar daha uygunsa ki piyasanın neredeyse tamamı şu an e, çiftlik tavuğudur. E, yani köy tavuğunu bulamazsınız bile. Yani öyle çok kasabada köyde yaşamıyorsanız büyük şehirde o köy tavuğuna falan ulaşmanız imkansız. Aslında balıkta da aynı şey geçerli. Yani denizlere, deniz çuprasına öyle rastgele bir yerde ulaşmanız ve almanız çok zor. Piyasa çünkü çiftlik balığı kaynıyor. Levrek ve çuprayı kastederek söylüyorum. Lütfen dediklerim yanlış anlaşılmasın. Mevsiminde tutulan hamsi, palamut, barbun, işte istavrit, uskumru gibi bu tür balıklar zaten deniz balığı. Buna hiçbir itirazımız yok. Bizim konuştuğumuz sadece çupra ve levrek üzerine, yani kültür üretimi olan balıklarla ilgili bizim konuştuklarımız. Yoksa piyasada deniz balığı satılmıyor falan gibi bir algı da oluşmasın. Piyasada deniz çuprası ve deniz levreğine ulaşmanız zor diyorum. Yoksa tabii ki pazar tezgahlarında şurada burada dünya kadar sardalyasından, hamsisinden, palamutundan, uskumrusuna kadar, mercanına kadar, barbununa kadar tonlarca e, e, yanlış algı oluşturmayalım yine de. Hani kötü olduğu için falan söylemiyoruz arkadaşlar o balıkları.
Ama e, doğru ifade edilmediği için, yani çarşıda pazarda bizim e, sık sık söylediğimiz şu: ya lütfen arkadaşlar diyoruz, doğru etiket kullanın. Yani e, niye deniz yazıyorsunuz arkadaşlar? Bas bas bağırıyor. O balık çiftlik balığı. Niye e, çupralara, levreklere deniz diye yazıyorsunuz? Olta balığı diye yazıyorsunuz? Yani bu aslında müşteriyi aldatmak, kandırmak yani. E, bunu yapmayın sadece. İşte bu olduğu için de şu an biz de gırtlağımız patlıyor yani insanlara. Hayır onlar deniz değil, onlar çiftlik. E abi orada deniz yazıyor. Doğru, deniz yazıyor ama değil arkadaşlar. Doğru, hepsinde deniz yazıyor. O anlamda gerçekten arkadaşlarımıza buradan çağrı yapıyorum. Pazarcı arkadaşlarımızı, balıkçı arkadaşlarımızı. Ya lütfen doğru etiket kullanın. Lütfen bakın. Yani e, insanları kandırarak yani o kazandığınız paranın da bir anlamı yok zaten. Yani ne gerek var bir de ya? Yani çiftlik balığı tonlarca satılıyor zaten. Çiftlik balığı da yeni, yenen bir balık. O da yanlış anlaşılabilir. Ondan sonra arkadaşlar bizi saldırmaya başlarlar. Asla öyle bir iddiamız yok. Buradaki kıyas tamamen deniz ve çiftlik balığı piyasasındaki fiyat farkı. Deniz balığı çok pahalıdır, çiftlik balığı ona göre uygundur diye bu kıyas yapıyoruz biz burada. Yoksa çiftlik balığı yenmez, çiftlik balığı kötü falan şeyimiz asla yok. Ben yıllarca kendim de çiftlik balığı tükettim. Buralar keşfetmeden önce. Ama mezatlar keşfettikten sonra e, aynı fiyatı ben burada deniz balığı alabilecekken e, niye çiftlik balığı alayım? Benim böyle bir imkanım varken. Ama imkanım olmasa giderim e, çarşıdan, pazar, marketten yine alırım yani çiftlik balıklarını. Hatta bazıları çiftlik balıkları yağlı olduğu için daha lezzetli diyen bile var yani. O sizin tercih, tercihinize kalmış yani. Üç çeşit balık var yetiştirme türüne göre arkadaşlar. Çiftlik, denizdeki çiftlikler, toprak havuzda, karadaki toprak havuzlarda yetişenler ve deniz balığı. Fiyat sıralaması da çiftlik, toprak havuz, deniz. Toprak havuz aslında denize daha yakın. Yani çupralar mesela toprak havuzda yetişen çupraları deniz çuprasından çok ayırt edemezsiniz. O bir tık daha çiftliğe göre pahalıdır mesela. Onu metro market gibi büyük marketlerde aynı anda hem çiftlik hem toprak havuz hem de e, deniz balıklarını yan yana görebiliyorsunuz. Ben yüzlerce o şekilde video çektim ama e, arkadaşlarımız o videoları izlemeyip sadece kendi bildiklerine göre konuşuyorlar. Halbuki o videolarımı düzgün şekilde sorgulayarak izleseler aslında her şeyi çözecekler. Ama e, doğru bilgiyi edinmek yerine işte çarşıda, pazarda gördüklerini, ondan bundan duyduklarını buraya iletmekle yetiniyorlar. O zaman da anlaşamıyoruz maalesef.
Evet. Aşkım bir selam vermek ister misin? Kapatıyorum yayını. Eşim Deniz'de Mezat'a. O da TikTok'tan canlı yayın yapıyor arkadaşlar. Tüm e, hesapları Deniz'de Mezat'a. E, az önce yayınını kapattı sanırım o da. Balık avlarını beraber yapıyoruz. Balık mezatlarını beraber çekiyoruz. Balık pişirmelerini de beraber yapıyoruz. <laughs> İnşallah yılan balığı, takoz çupra bakalım. Ee, canlı yayında pişirip onu da yayınlarız inşallah.
Diyor ki bu akşam çupra mı var diyor. Bu akşam menüde balık varmış.
Vallahi bu akşam bir şeyler evet yapmaya çalışalım.
Evet.
Yok, sağ ile ilgili bir gelişme yok arkadaşlar. Hadi yayını kapatayım artık arkadaşlar. Çok konuştum yine. Hadi. Herkese selamlar arkadaşlar. Görüşürüz.
Tepsisi yok mu fırın tepsisi?
E
Altına koy yanmaz kağıdı.
biliyorum ha.
Kaya tuzu al üç kilo o kalın tuzlardan.
Ha, kaya tuz. Tamam biliyorum ha.
Onun içine bir yumurta akı kır. Bir de soda.
Tamam.
Bir şişe sodayı dök.
Ha.
Bir de yumurta akını. iki tane yumurtanın sadece akı. Şöyle bir harç yap onu.
Akı. Tamam. Yumurta soda. Ha.
Şöyle ince bir alta ser önce.
Tamam.
Yatır bunu ama bunu e,
Ha.
İçini temizle, pulları alma.
içini şey al, buradan çek al içini. Karnını yarma.
Ha.
Yararsan da kapat o karnını güzelce, içine tuz kaçmasın.
Abi içine almadan onu pişirirsen o kanından
Ha, tamam, içine kaçmayacak.
Hocam.
onu yiyemezsin abi.
Ya da
İçini temizle.
Leş
şey yap.
Alırız içine alırız canım.
gibi kokar o.
Temizle.
Aynen.
Komple yar,
Ya
Tamam.
pulunu almadan
Ha, pul almıyorsun.
Ha, pulunu
içini temizle.
Pul da almıyorsun.
almayayım ama diyorsun. Allah Allah.
Pulunu alma.
Yok.
otur bir kahve içelim, otur.
Pulunu aldın mı
Aa.
Tabii tabii.
bitti iş.
Aa.
Yiyemezsin onu.
Tabii o pul yok.
Ha. Tuzla pulunu
Otur kahve içelim.
Pul almıyorsun.
almayacağız.
Sonra tuzla
Ha?
Kahve içelim.
beraber alacağım pulunu.
İş.
O zaten geliyor kabuk olduğu gibi.
Dur bakayım da.
Alırken sırf et kalıyor.
Şunu çekelim de. E fırına atacağız öyle, kapatacağız üstünü.
Üstünü de kapatıyorsun komple ama. Alta bir tabaka yapıyorsun ondan.
Sonra bir de ateş yakıp bir de kıracağız sonra da.
Balığı koyuyor. Heh. Sonra o harcı kalanını da üstüne kapat olduğu gibi hiç
<laughs>
Yok abi çıktı.
boşluk kalmasın.
Ha.
Ver fırına.
Evet.
iki yüz derecede bir, bir saat pişir.
Şey gibi. Ha.
Yeter.
Ha.
Var ya onun.
Lokum gibi. Değil mi? Dur, dur bakalım.
Kaç para alacağız sana?
bin üç yüz.
bin üç yüz değil mi? bin üç yüz. Dur bakalım.